Şimdi kar toplayacağım biraz evdekilere. Öncelikle karın üst tarafını 1-2 santim açıyoruz. İlk yağan kar dışarının havanın pisliğini alıp iner. Ardından temiz havada yağan kar yenebilir. En üst tarafta bulunan kar ise dışarının pisliğini aldığı için yenmez. O yüzden tam ortadan güzel yerinden almamız gerekiyor karı. Poşetimize dolduruyoruz. Zeminden almamaya gayret ediyorum alırken. Zemindeki karı ellemiyoruz. Evet. Karı doldurduk. Evet arkadaşlar. Çok az kaldı yolum. Hızlı hızlı geldim. Çünkü çizme ayağımı çok fena şekilde vuruyor. Kucağımda da kar var. O yüzden çekim yapamadım. Şu yolların kesiştiği yerdeyim şu anda. Artık evin oraya vardığımda bir veda videosu çekerim sizlere. Şimdi sizlere Orman Genel Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalardan birini göstermek istiyorum. Böyle ağaçlara kuş kafesi tarzında yuvalar bırakıyorlar. Bunları hem kuşlar kullanabiliyor hem diğer hayvanlar kullanıyor. Şu an kapısı diğer tarafta olduğu için gösteremiyorum size. Buraya kışın soğuktaki hayvanlar gelip burada barınabiliyorlar. Bunları kalıp olarak getirmişlerdi köy okuluna ve ardından tüm çocuklara birer tane dağıttılar. Ve çocuklar ormana çıkıp hep birlikte öğretmenleriyle birlikte bunları ağaçlara sırayla astılar. Tabi daha çok vardı bundan önce. Zamanla kimisi eskidi, kimisi dağıldı, kimisi çalındı. Buna benzer hasar gördüler. Evet, bu şekilde. Gelirken bu yoldan gelmemiştim. Bakın ne kadar büyük büyük kayalar kopmuş ve yuvarlanmışlar. İnanılmaz büyüklükte. Görüyorsunuz. İşte toprak kayması, heyelan diyoruz buna. Bu şekilde topraktan tutunamayan kayalar maalesef ki böyle yıkılıyorlar. Toprağın gevşek olması tabii bunun için büyük bir etmen. Bu ağaçların kökleri, ağaçlar daha da büyüdükleri zaman, kökleri iyice toprağa salındığı zaman bu kayaları tutacak onlar. Tuttukları kayalar da onlar için bir nevi toprağı tutuyorlar. Bakın hatta oradan fırlayan bir kaya buradan burayı yarmış, geriye yuvarlanmış. Bir tanesi ağacın oraya saplanıp ağaçla çarparak durabilmiş. Bakın böyle yarılmış buralar. Evet, yolda her yer taş.
Çınar ağaçları da hep kurumuşlar. Yapraklarını dökmüşler. Kurumuşlar derken yaprak dökmüşler yani. Bahar geldiği zaman tekrardan canlanacaklar. Evet arkadaşlar. Evime yaklaşık 200 metre kaldı. Kapanış videosunu burada çekmek istedim. Sizlerle bir günlük yolculuğumu paylaştım. Hatta birkaç saatlik diyeyim yani. Sizleri çok seviyorum. Eğer sizler eğlendiyseniz lütfen videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sporla kalın, sağlıcakla kalın.